Merhaba arkadaşlar. Bugün Özge Hanım'ın işletmemizden verdiği üç kaşıklık siparişi hazırlıyoruz. Özge Hanım'a buradan çok teşekkür ederiz. Hadi gelin birlikte bakalım. Bir tane makyaj süngerimiz çıkmış. Onu seçiyorum. Saklama kutusundan da bir tane çıkmış. Onu da seçiyorum. Bir tane de bandana çıkmış. Bu bandanalarımız yeni geldi arkadaşlar. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Çok güzel. Bir tane makyaj çantamız çıkmış. Onu da beyaz olanı seçtim. Onu ekliyorum. üç tane fosforlu kalemimiz çıkmış. Bu fosforlu kalemlerimiz de yeni geldi arkadaşlar. Her çeşitten var. Çok tatlılar. iki tane uçlu kalemimiz çıkmış. Ben bir tane figürlü, bir tane de normal seçtim. Onu ekledim. iki tane squishy anahtarlığımız çıkmış. Onu da seçiyorum ve ekliyorum. dört tane lastik tokalarımızdan çıkmış. Onu da dört farklı renkte seçiyorum. Bu lastik tokalar da çok tatlı arkadaşlar. Zaten görüyorsunuzdur videolardan. Bir tane bilekliğimiz çıkmış. Bu bilekliklerimiz de yeni geldi. Çok beğeneceğinize eminim. İki tane yumurtlayan kalemimiz çıkmış. Onu da seçiyorum. Bir tane kola, bir tane dondurma olacak şekilde. İki tane kuromi kalemimiz çıkmış. Ben bir tane kuromi kalem, bir tane de pofuduk cüzdanlarımızdan eklemek istedim. İki tane kıskaçlı tokamız çıkmış. Ondan da iki tane seçiyorum. İki tane memo pedimiz çıkmış. Onu da iki tane ekliyorum. Ve artı iki ile benim favori ürünüme geliyoruz arkadaşlar. Figürlü not defteri tabii ki de. Bunları ben çok seviyorum. Çok kullanışlı olduklarını da düşünüyorum. Onu da ekledim. İki tane fineliner kalemimiz çıkmış. Onu da iki farklı renkte seçiyorum. İki tane ayracımız çıkmış. Bu ayraçlar da yeni geldi arkadaşlar. Bunlar mıknatıslı. Bilginiz olsun. Bir tane kalem tıraşımız çıkmış. Onu da ekliyorum. Bir tane de aynalı tarağımız çıkmış. Onu da seçtim. Onu da ekliyorum. İki tane yıldız tokamız var. Onu da iki taneden fazla olacak şekilde seçiyorum. Üç tane neon kalemimiz varmış. Onu da üç farklı renkte seçtim. Bir tane de kuru mendilimiz çıkmış. Ben bir tane kuru mendil, bir tane de ıslak mendil tamamlayıcı olsun istedim. Onu ekledim. Bir tane postitimizden çıkmış. Onu da seçiyorum. Onu da ekledim. Bir tane kalem ucu çarmımız çıkmış. Ondan da iki tane seçtim. İki tane ekliyorum. Bir tane de anahtarlığımız çıkmış. Onu da fotoğraf makinesi olanı seçtim. Ürünlerimiz rengarenk şu an arkadaşlar. Her ürünümüzden neredeyse çıktı. Özge Hanım'a hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Sticker'ımı ve şekerimi de hediye olarak ekliyorum. Büyük olan kutumuza koydum. Son hali de böyle.